Bir gün yapay zeka bizi geçecek mi? Peki ya zaten geçti mi? Biz mi farkında değiliz? Bugün insan zekası ve yapay zekayı tüm yönleriyle karşılaştırıyoruz. Sadece hız ve hafıza değil, yaratıcılık, duygular ve bilinç gibi en derin konulara da giriyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Zeka nedir? Başlangıç noktamız. Önce temel bir soru. Zeka nedir? Klasik tanımlara göre zeka, öğrenme, anlama, problem çözme, akıl yürütme ve uyum sağlama yeteneğidir. İnsan zekası çok yönlüdür. Duygusal zeka, sosyal zeka, yaratıcı zeka, mantıksal zeka. Yapay zeka ise belirli bir amaç için tasarlanmış bir sistemdir. Satranç oynar, ses tanır, görüntü yorumlar. Fakat neden sorusunu sormaz. Nasılı çok hızlı çözer. Hesaplama gücü. İnsan beynine karşı makineler, İnsan beyni yaklaşık 86 milyar nörondan oluşur. Her nöron binlerce bağlantı kurar. Bu yapı saniyede kentilyonlarca işlem yapabilen bir biyolojik süper bilgisayardır. Peki yapay zeka? Modern süper bilgisayarlar saniyede trilyonlarca işlem yapabilir. Yapay zeka, veri işleme, hafıza ve matematikte insanı çoktan geçti. Ama mesele sadece hız mı? Yaratıcılıkta kim önde? Sanat, müzik, şiir, tasarım. Son yıllarda yapay zeka şaşırtıcı işler çıkardı. Müzik besteleyen AI'lar, Van Gogh tarzında resim yapan algoritmalar, roman yazan dil modelleri. Ama çoğu var olan verilerden türetiyor. Gerçek yaratıcılık sıfırdan ve sezgiyle yeni bir fikir üretmektir. İşte burada insan hala önde. Duygular ve empati. Bir yapay zeka üzgünüm diyebilir. Ama gerçekten üzülür mü? Hayır. Çünkü duygular bilinç ve yaşam deneyiminden doğar. İnsan zekası empati kurabilir, başkasının acısını hissedebilir. AI ise duyguları taklit eder ama hissetmez. Öğrenme ve deneyim. AI milyonlarca örnekten desen çıkarır. Ama insan bir anı, koku, tat veya bir bakıştan bile hayat boyu etkilenebilir. Bir çocuğun bisiklet sürmeyi öğrenmesi veri değil deneyimdir. AI istatistik ve olasılıkla öğrenir. İnsan hatalarından, duygularından ve hikayelerden öğrenir. Bilinç ve benlik. En büyük fark bilinç. Ben varım demek kendini sorgulamak ölümü, anlamı düşünmek. AI ben diyebilir ama bilinçli değildir. İnsan kendini ve evreni sorgulayan tek varlıktır. Avantajlar ve zayıf yönler. Yapay zekanın avantajları. Hızlı hesaplama, sonsuz hafıza, yorgunluk ve duygu hatası yok. İnsan zekasının avantajları. Yaratıcılık ve sezgi, empati ve değerler.
Bilinç ve anlam arayışı, insan zekası esnek ve çok boyutludur. AI belirli konularda süper güçlü ama hala dar alanda. Rakip mi, ortak mı? Gelecek, AI ve insan zekasının yarışından çok işbirliğini konuşacak. Tıpta tanı koyarken AI destekli doktorlar, sanatta AI ile çalışan sanatçılar, eğitimde öğrencilere özel asistanlar. En güçlü zeka, insanın duygusu ve AI'nın hızının birleşimi olabilir. Peki ya sizce? Yapay zeka bizi geçecek mi? Yoksa insan zekası sonsuz derinliğiyle hep bir adım önde mi kalacak? Yorumlarda buluşalım. Yapay zeka gerçekten bizi geçebilir mi? Hız, hafıza ve işlem kapasitesinde çoktan geçti bile. Ama yaratıcılık, duygular ve bilinç gibi insana özgü alanlarda durum çok daha karmaşık. Bu videoda insan zekasının çok boyutlu yapısını, yapay zekanın şaşırtıcı güçlü yanlarını, yaratıcılık ve duygular gibi farkları, bilinç, empati ve anlam arayışı gibi insan olmanın özünü anlatıcı diliyle sade, akıcı ve çarpıcı örneklerle inceliyoruz. Veriler, deneyler ve gerçek hayat örnekleriyle dolu bu video. Yapay zeka yaratıcı olabilir mi? AI gerçekten hissedebilir mi? İnsan zekası sonsuza dek üstün mü kalacak? Gibi sorulara yanıt arıyor.